Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkı.
Türkiye'de namussuz siyaset eksik. Bunu yapacağız.
Ben Abdülhamit'i savundum.
Benim evlatlarıma helal lokma yedirmediğim halde
Bana adam diyemezsiniz. Emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka.